Sarıyor sevdiğim bir abimle birlikte. En iyisi içeceği ben sevmiyorum ya. Alerji yapıyor. Bir de çok sağlığa bağlıdır gerçekten. 7.
8'e geldi.
Bitti çayı. Bitti çayı gerçekten çok seviyorum. A, B, C, D, H, L, V, R, I, U. Çok sağlıklı.
İ, U vitamini ne? Ne?
Meyve suyu.
Atantul atulum. Çok güzelse niye ona bastın?
Ay o saltam. Saltam da çok güzel gerçekten. Sağlıklı yani.
Saltam.
Çok güzel.
Saltanat. Saltam.
Boğdan. Güzel mi?
Çok güzel. Ha güzel.
7 olsun. Hayran.
Ayran hayır, hayran evet.
En sevdiğim bir tane.
Hayran. Ben de sana hayır.
Ayran. 4 olsun.
4.
Oo, sıcak çikolata. En sevdiğimlerden bir tanesi. Sağlıklıdır gerçekten. Hem sağlıklı hem de faydalı. 6.
2'ye geldi.
Milkshake. Milkshake gerçekten çok seviyorum.
Milkshake. Çok Neyi seversin?
En sevdiğim de bir tanesi. Milkshake çilekli var, muzlusu var değil mi?
Çilekli. Evet tabii canım. Kaça basacağız bunu?
6 olsun.
6'da yer yok.
Soğuk çay. Soğuk çay favorimde de bir tanesi 3 olsun. Limonata. En sevdiğim de bir tanesi sağlıklı ve bir olsun.
Bu adam niye var?